Güzel ruh, seninle sabaha hızlı ama çok güçlü telkinlerle başlayalım. Derin bir nefes aldın ve bunlara uyumlanmaya niyet ediyorum. Tekrarla, bu cümlelere uyumlanmayı niyet ediyorum. Hadi başlıyoruz. Benden sonra tekrar etmek zorunda değilsin. Sadece dinle. Yemek yaparken, herhangi bir işin varken, lütfen sadece arabada ya da odaklanman gereken noktalarda bir kulağını orada tutarak dinleyebilirsin. Ancak lütfen odaklanacağın alanları iyi belirle. Hadi başlayalım. Ya Şafi, içimdeki her türlü huzursuzluğu şifalandır. Ya Rahman, bugün kalbimdeki tüm sıkıntıları merhametinle sar. Ya Hafız, senin nuruna sığınıyorum. Senin koruman altındayım. Ya Vekil, işlerimi, niyetlerimi sana emanet ediyorum. Ya Selam, içsel huzurumu yalnız seninle bulurum. Kalbimdeki barışı sen sağlarsın. Ya Nur, içimdeki karanlıkları ışığınla ferahlat. Ya Latif, her olayın ardındaki lütfunu görmeyi bana nasip et. Ya Cami, beni kalbimde birleştir, zihnimde netleştir. Ya Hadi, yolumu aydınlat, kalbimi doğru yere yönlendir. Ya Rahim, sevgiyle sar, merhametle büyüt beni. Allah'ım, doğru insanlarla doğru yerlerde karşılaşmamı sağla. Doğru kaynaktan bilgi almamı sağla. Senin izin verdiğin kadarıyla bugünün enerjisinden en iyi, en yüce şekilde faydalanmamı sağla. Kendine bu dakikaları ayırdığın için seninle gurur duyuyorum. Bugün şifa, huzur, koruma ve farkındalık seninle olsun. Her niyet Yaradan'a fısıldanan bir duadır, unutma. Bu yüzden kalbinin o güzel niyetlerinden ve her gün o niyetlere sarılan kalbinden vazgeçme.